İmam Hatip Meydanı, Soyer Sokak'ta usulsüz park edilen araçlar yolu kapatıyor. Esnaf bu durumdan şikayetçi. Mahalle esnafı yolun kapatılması için imza toplayarak sesini duyurmaya çalışıyor.
Gittin lan, sen niye gittin lan?
Ben Mustafa Güneş. Burada esnaflık yapıyorum. Soyer Sokak'taki caddemizdeki müşterilerimiz araba park sorunundan arabalarına koyamıyor. Müşterilerimizde çok sıkıntı oluyor. Bir an önce bu caddenin belediyemizce e, düzenli bir şekilde park yapılmasını istiyoruz.
Şimdi biz de e, Kendili Panorama İş Merkezi sakinlerindenim. Buranın sokağımızın, yani Şefik Soyer sokağının en büyük problemi park sorunu var. Bu park sorunu yaklaşık altı aydır çok büyük nevaleye geldi durumlarda. Tartışmalar kavgalara dönüştü. Ve ben bayan kuaförü olaraktan bu, burada ikinci kattayım ve müşterilerimiz giriş çıkışta gelinlikleri oluyor, elbiseleri oluyor ve parktan dolayı çıkamıyorlar. En büyük şikayetimiz bu. Ve görevlimiz uyardığında da onlarla tartışma, polemiğe girmeler ya da işte sokakta acil bir ambulans girişi, yangın çıkışımızın olmaması, bunlar gibi problemlere bir de belediyemize de dilekçe verdik. İnşallah tez zamanda onlar da bu konuya el atacaktır. Temennimiz sokağımızın bir park probleminin gerek dubalarla gerek daha trafiğe kapatma ya da tek yön olarak çözülmesini talep ediyoruz. Çevresel olarak da buranın diğer problemi de binamız yaklaşık iki yıl önce mekruh bir binaydı. İşte tinercilerden dolayı yıkım kararı aldırmıştık belediyemize. Yıktılar sağ olsunlar. Ama görünen gibi moloz burada kaldığı için park yeri de kalmadı. Ve şu anda da tamamen çöplük sokağımız. Buraya da belediyenin el atmasını talep ederiz biz. Ya da yetkililerin görüp bir şeyler yapılması. Hiç yoktan alındığında molozların yirmi belki on beş yirmi araç daha burada çok faydasının olacağını düşünüyoruz.
Ben uzman ayakkabı Kemal Uslu. Ee, müşterilerimizden şikayet var. Çünkü müşterilerimiz e, basamaklı olduğu için bizim dükkanımız arabayı park ettiklerinden dolayı aşağıya inemiyorlar. Dükkanımızı kapatıyorlar. Onun için e, bir an önce buranın e, park sorununun çözülmesini istiyoruz. Yetkili belediyeden arz ediyoruz.